AKP Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in açıklamalarına ben de Bakırköy Belediyesi'nden bir meclis üyesi olarak cevap vermek istiyorum. Ne diyordu Özlem Zengin kısaca? Çıplak aramaya maruz kalan bir kadın bundan rahatsızlığını beyan etmek için onurlu ve ahlaklı ise bir yıl beklemez ve hemen konuşur diyordu. Ben de bu ülkede yaşayan bir kadın olarak ve yıllarca eğitim alanında çalışmış olan bir emekli öğretmen olarak diyorum ki yanılıyorsunuz Özlem Hanım. Bu onur kırıcı, insanlık dışı uygulamalara maruz kalanlar sadece kadınlar değil elbette ki. Erkekler de var, gençlerimiz de var. Yaşadıkları bu travma sonucunda değil bir yıl, bir ömür bile saklamak zorunda kalıyorlar. Ancak bu yaşadıkları travmaları geride bıraktıkları mektuplarla bizler öğrenebiliyoruz. O nedenle bunları gündeme alarak bu kadınların sadece sizden ya da sizin görüşünüzden olmadığı için bu şekilde namus veya onur sıfatlamasını yapmanızı çok da haklı bulmuyorum. Siz önce hiç şunu sorguladınız mı? Onur kırıcı bu davranışların açıklanmamasının hiç nedenini düşündünüz mü? Acaba vatandaşın söylediklerine inanmayarak bunun bir kurgusal hareket olduğunu söylüyorsanız eğer, sorunları araştıracağınıza örtbas etmeyi tercih ediyorsanız eğer, çok daha kötüsü ve acısı bir kadın olarak şikayet edenler ya da bu onur kırıcı davranışlara maruz kalanlar şikayetlerini ne zaman dile getirirlerse getirsinler, onları namussuzluk ve onursuzlukla itham ediyorsanız eğer, onların bu travmaları açıklamalarını nasıl bekleyebilirsiniz? Tam tersi, yapmış olduğunuz bu açıklamalar onlardaki travmaları biraz daha derinleştirecek ve bu açıklamalarını elbette ki gizlemek ve saklamak zorunda kalacaklardır. Ve ben şunu düşünüyorum, sonuç olarak diyorum ki Ne zaman olursa olsun kendisine yapılan onur kırıcı davranışın hesabını sorar ve hakkını ararsa o kadın her zaman onurlu ve namusludur. Esas onursuz ve namussuz olanlar onur kırıcı bu davranışları gençlerimize, erkeklerimize ve kadınlarımıza uygulayanlardır ve ona göz yumanlardır diyorum, saygılar sunuyorum.